Evet, ilk 85 Mbappe çıkar mı ilk paketten? Bir de çıkıyormuş. Evet, gidiyoruz. Fransa olsana çıldıralım. Fransa! Fransa! Bugün FC Mobile'de EA'nin yaptığı hataya bakacağız ve 95 Mbappe için paket açılımı yapacağız. Daha fazla bilgilendirme ve paket açılımı videoları için bu videoyu sizlerden efsane beğeni sayısı bekliyorum. Ayrıca abone değilseniz abone olup zil açmayı unutmayın. İlk olarak yıldız biletiyle başlamak istiyorum çünkü artık zamanı geldi. Yıldız biletimiz burada ve bileti almanın zamanı geldiğini düşünüyorum ve satın ala geçiyorum buradan. Hemen de geldik ve bileti satın alıyorum. Evet, ödeme başarılı oldu. Bu şekilde biletimizi almış olduk. Premium yıldız biletimiz geldi ve geri geldiğimizde görüyorsunuz burada artık biletimiz tamamen açılmış oldu. Evet, şimdi burada ilk bir değişik paketimiz var. Satılamaz. Niye satılamaz bilmiyorum ama burada ilk baştaki paketi en son açacağım. Onun dışında bu 72'yi açmaya gerek yok. Bu 85 max'la başlayalım. Ve yola gidiyoruz. Etkinlik hem yolu hem de. Ragen miydi? Ragen. O geliyor, evet. Dördüncü mü kaçıncı oldu artık. Ama buradan 85 gelmesi bence çok iyi. Üstteki 85 de kalabilir. O minimum çünkü 85. Ardından burada açacağımız başka paket. Hemen bunu da açalım. Şuradan geldik. 80 gen çıkarıyoruz. Bence bu da güzel. 75 çünkü en az. Başka 80-89'umuz var. Bunu da açıyoruz. Buradan da 84 geliyor. Yani bugün şu an güzel gidiyoruz diye düşünüyorum. Bakalım diğerleri ne olacak. Bakın burada sonumuz da var. Bir önceki biletin oyuncusu. Buradan da alacağız onu. Şimdi o zaman bir 85-92'yi açalım. Bakalım bu 85-92 bize güzel bir şey verecek mi? Yeşilden gidiyoruz. Yeşilden Kroos, Müller, Musiala, Wirtz galiba. Evet, 85 iken normal Wirtz'i çıkarıyoruz. Yani o kadar kart var. Maalesef buradan Wirtz geldi. Onun dışında geri geldik. Şimdi buradaki 85'i de açalım. Lütfen 85 verme. Etkinlik falan ver. Evet, ikon geliyor. Şaka. Essien geliyor. Hayır, Pele geliyor. Yok, yok hangisiydi bu? Doğru. Abedi Pele geliyor. Oha. Kaç para peki? Yani değeri yok ama güzel. 85'ten 89. Gayet iyi ve o zaman şimdi buraya geldik. Satılamaz bir kart. 91 ver bari buradan. Satamıyoruz, bir şey yapamıyoruz. Bakalım ne gelecek. Fransa geliyor. MF geliyor ve Benzema geliyor. Evet. Benzema'yı çıkarıyoruz. Satılamaz bir Benzema'mız var. Yani buradakini ben gerçekten anlamadım. Yani para veriyorsunuz ve karşılığı satılamaz bir oyuncu. Burası bence bayağı bir çok saçma olmuş. Onu da söyleyeyim ve başka bir şey şu an için kalmadı. Geri kalanlar normal ödüller ve 92 gen son var ve zaten o da bakın şimdi karşımıza geliyor. 92 gen Heung-min Son'u da alıyoruz. Geri kalan ödülleri de bu şekilde. Hem yeni yıl forması, logolar falan bayağı bir güzel. Bunları bu şekilde aldık ve 37 seviye, bakın gördüğünüz gibi bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi gelelim asıl olayımıza, etkinliğimize gelmek istiyorum buradan ve ilk olarak şu ana sayfasına bir dönelim bu bölümün ve evet, hız bölümümüz geldi. Gördüğünüz gibi 88 gen buradaki İran Kunda 88 gen, bakın burada kartı bu şekilde İran Kunda'yı buradan bugün alıyoruz ve tabii ki onunla beraber bir ton ödül de alacağız. Yine oynadım bunların paketlerini beklettim sizler için ve ilk olarak Duda'yı aldık. Ardından buradan İran Kunda'yı alıyoruz. Şöyle geldik ve onu bu şekilde aldık ve son olarak da bakalım 80 artı güzel bir şey verecek mi? Yola gidelim bari. Gitmedik bile, kim geldi? 81 gen Almusrati geldi. Evet, bu şekilde burayı da bitirmiş olduk. Ve şimdi gelelim isterseniz asıl hani daha da değişik konumuza. Sabah bu usta yoluna gördüğünüz gibi şöyle tıklayayım. Buradan görüyorsunuz yeni oyuncularımız geldi. Yani bu galerideki takım B'yi görüyorsunuz değil mi? B takımı görüyorsunuz burada. Ve bu B takımı düşündüğümüz gibi zaten geçen de söylemiştim. Sapurt'ta oynamıştı. Oldu ve artık B takımı oyuncuları burada var. Yani Mbappe buradan çıkabilecek. Ama sabah bunlarla beraber EA bu bölümü resmen bozdu. Yolu bu 4 kere bitirip açabildiğimiz bu 4 tane 0 çizgi 4 var ya. Bu paketi normalde biliyorsunuz bu paket sağ altta gördüğünüz gibi ne? Ücretsiz ve bunu 300 FC Points'e çevirdi. Ekranda şu an görüyorsunuz ve yani bu bedava açtığımız paketi açmak için 300 bu FC Points harcamak gerekiyordu ve sabah bunu 7'ye kadar bir tuttular. 7 gibi düzelttiler ve bu şekilde yeniden şu an gördüğünüz gibi ücretsiz hale geldi. Yani yolu 4 kere bitirince yine bu paketi ücretsiz açmaya devam edeceğiz. Yani EA usta yolunu 3 saat boyunca berbat bir hale getirdi. İyi ki bu düzeldi çünkü böyle kalsaydı benim gibi hani puanlarını biriktirenler için çok kötü bir hal olacaktı etkinlik ve hani berbat olacaktı. Harbiden kötü olacaktı. Ben 3 hesabımda hani hesapladım. Yaklaşık olarak bu paketi, yani bu yolu döndüreceğiz her 4 tane de bu bir kere açıyoruz ya. Bunu bir 40 kere falan açacağım. En az bir açacağım, onu da belirteyim. Yani bunun olmadığını düşünün. Yani bu paketten en düşük hep 85 bu Ragen'i verse bile hani en azından bunu ne yaparım? Takasla kullanırım. Hani öyle bir şey. Bu kadar önemliydi burası ve iyi ki de o öyle bir şey olmadı. Yani burası FP kalsaydı gerçekten çok kötü olacaktı. Umarım hep bu şekilde de bir sorun olmaz. Yani bir sonraki haftalarda da gelecek oyuncularda bir sorun yaşamayız. Şimdi bugün hem bir Mbappe'ye başlıyoruz. Mbappe çıkarma avımıza başlıyoruz. Hem de ne yapacağız? Bu yolu bir en az bir 4 kere bitirelim. Bakalım duruma göre yine ilerleyebiliriz ve bu şekilde ne olacak hep birlikte bir başlayalım bakalım. Umarım güzel şeyler çıkarız. Bu arada sizler bu Mbappe geldikten sonra açtıysanız güzel bir şeyler çıkardınız ve belki Mbappe'yi de çıkarmış da olabilirsiniz. Mutlaka yorumlara yazın.
O zaman başlıyoruz. Tapsoba'daymışız. Buradan Tapsoba'yı alarak başlayalım. Bu şekilde Tapsoba'mızı aldık. Sıradaki hemen 10 attık böyle ve bakalım karşılığında şöyle bastım. Ve nereye gidiyoruz? O güzel. 85 ile başlıyoruz. Evet. İlk 85 Mbappe çıkar mı ilk paketten? Bir de çıkıyormuş. Evet, gidiyoruz. Fransa olsana bir çıldıralım. Fransa! Fransa! Stoper ya, bu kim ya? Bu kim ya? Bak böyle bir şey yapma ya. Bak istedim ama ya Zagadou sen ne yapıyorsun burada be ya? Valla bir dakika bir dakika. Oha! Bakayım gözükmüyor, gözüküyor mu? Evet, burada varmış. Yani Klaus da var. Evet, bayağı bir troll yiyeceğiz sanki bugün. Lizarazu da var ondan ama ikon gözüküyor mu bilmiyorum ki. Yani böyle başlangıç yapamazsın lütfen ya. Evet, şimdi Zardes'teyiz de. Bak bir anda kalbim gidiyordu. Gerçekten bir kalp krizi geçirecektim az kalsın. Ama iyiyim iyiyim, sıkıntı yok. Bakalım şimdi buradan 80 artı gelecek. Ne geliyor buradan? 81 gen Kepa geldi. Bir sonrakine geçtik. Buradan 5'e attı. Ne var burada? Gümüşler var. Bronzlar var. Buradan bu şekilde. Onları aldık. Sıradakine geçtik. 5 attı ve keşke 6 atsaymış. Buradan belki şimdi 1 atar. Atar mı? Atmadı. 6 attı ve bir sonrakine geçtik. Buradan da bu şekilde aldık. Sıradaki ve burada da yine bir 4 var. Yine az önceki paketteyiz. Ve buradan 83 gen geliyor. Güzel. Yine Real Madrid'den geldi bu arada. Bir sonrakine geçtik. Burada bir Dudey'imiz var. Dudey'i de alıyoruz. Bastım. Devam ediyoruz. Bakalım şimdi 4'teyiz. 20.000 coins varmış. Onu da aldık hemen buradan. Yine bastık. Attık zarımızı ve evet güzel yine geldik. 85'teyiz. Fransa versene bir daha yaşayalım. Hadi. Gidiyoruz ve geliyor mu Fransa? Yine Fransa hadi. Sağ kanat bek. Ya bak tamam onu verdin. Onu verdin, sıra Mbappe'de. Şimdi arada Lizarazu'yu da verebilir. Ama çok güzel bak yine güzel oldu. Bir hafiften bir sanki bizi Fransa yoluna soktu gibi. Ve belki harbiden üstüne bir çıkıyormuş şimdi. İnanılmaz olur gerçekten. Müthiş olur ve bakalım ne olacak. Devam ediyoruz şu an. Bakalım Zardes'i alacağız şimdi bu ödülden. Kaç kere bu arada? 3 kere döndük mü yolu bir? Şöyle bakalım. Evet 3 kere dönmüşüz bile. Şöyle devam edelim. Buradan geldik. Ve yine 85. Aha onu görmedim. Hadi be Fransa. Hadi Mbappe. Geliyor. Mbappe mi geliyor? Hayır, Almanya geliyor. SNT geliyor. Stuttgart'tan kim geliyor? Ündav geliyor. 86 gen. Hadi be Fransa. Bir tane daha gelir mi? Gittik. Kaça gittik? 5 attık. 50 cevher geliyor. Bunu ilk kez açıyoruz. Buradan. Bir sonrakine geldik. Şöyle 2 attık. Gümüş bronz karışımı alacağız. Buradan aldık. Ardından 6 attık ve 85 geliyor yine. Haydi. Geliyor 85. Fransa ol. Fransa ol. Gidiyoruz. Fransa olmadı, İtalya geliyor. Sol bek geliyor. Ve Fiorentina'dan kim geliyor?
86 gen Paris'i geliyor. Evet, 86 çıkardık yine. Diğer bir 85'e gider miyiz? 3 atmışız. 75 89 gelecek buradan. Ne geldi buradan? 82 çıkardık. Güzel. Yine bir attık 10 ve geldik yine bak. Bak. Hadi bu bir işaret olabilir. Fransa. Gel lütfen Fransa gel. Gidiyoruz. İkon geliyor. Sırbistan. Vidic geliyor. Vidic var mı? Vidic 92 gen miydi? Bir dakika, 92 gen miydi Vidic? Oha! 92 gen Vidic geldi. Oo, 34 milyon değeri var. Müthiş ve bu artar. Bu artar. Çok güzel. Şu an görüyorsunuz en az bir 40-50 milyon kastık. Ve devam. Bakalım ne olacak şimdi. Ya bir atılır mı ya? Bundan sonra bir atılır mı? Bu Mbappe var ya, zor değil ya. Vallahi. Çıkarırız bence ya. Bakalım bunu da ilk kez açıyoruz. Buradan ya cevher versin ya da puan versin. Güzel cevher verdi. Ardından bir sonrakine geçtik. Buradan bakalım ne çıkacak. 200 cevher geliyor. Bunu da bu şekilde aldık. Bir sonrakine geçtik. Burada ne var? 6 attık. 6. Ah, keşke 5 atsaymışız. Ve buradan da bir 100 cevher daha aldık. Bir sonraki ödül. Buradan 5'e geldik. Ve bu arada evet, orada bir bu yolu geçtiğimiz için şu an fark ettim. Bir tane daha açacağım, ondan sonra geçelim. Ah be, bir atmadık. Buradakini açalım, 75 artı. Ve buradan yola gidiyoruz. Kaleci geliyor değil mi? Hayır, Meo geliyor. Ve Sevilla geliyor. Buradan da Sov'u çıkarıyoruz. 84 iken Sov yanında da 2 tane altın çıkması bayağı bir iyi. Şimdi o zaman gelelim buraya. İyi ki ücretsizsin ve bakalım Mbappe'yi buradan görür müyüz? Bastık ve gidiyoruz. Fransa. Hayır, Brezilya geliyor. Sulo geliyor. Atletico'dan Renan Lodi mi? Yok, Samuel Lino geliyor. 85 gen geliyor. Yani 85 gen maalesef çok iyi değil. Bakalım yine bir ilerleyelim. Bir kere daha bir buluruz belki 85 artıyı. Buradan bu şekilde yaptık. Ardından geldik buradan ikinciye ve 2 atmışız. Tapsoba'yı alıyoruz. Bugün Tapsoba'yı iki kere falan aldık galiba. Ve bastık yine. Gelir mi 85'e? 1 attı. Evet, 20.000 coins alacağız. Buradan bu şekilde aldık. Bir sonrakine geldik. Buradan ne geliyor? Bak, atladı biraz, oraya geçtik. 500.000. Burası iyiymiş bu arada. Ama bu 1 milyon falan olsa daha güzel olabilirdi. Şimdi bir daha atıyoruz. Bak, 6 attı ya. 5 atsana ya. Olmadı ve burası da bu şekilde. Yine bir attık ve bakalım bu sefer yine 5 attı. Hızlı geçiyor bu arada. Fark ettiyseniz bayağı bir hızlı geçiyor yolu. Ve şimdi ne olacak bakalım. Buradan bir 4 geldi. 20.000 coins geliyor buradan. Hemen şöyle yaptık. Ardından buradan 1 atmışız. Buradaki ödül 50'ymiş. Bunu da alıyoruz. Şu şekilde aldık. Bir daha attık ve buradan 2 geldi. Heh, sonunda. Bakalım. Bayağı oldu. Ve Fransa. Gelirsin hadi. Veya ikon da olabilir. Bakalım ne olacak. Normal geliyor. Fransa geliyor. Senetol. Stoper. Evet yine geldi. Evet olmadı. 3 oldu bu. Ve Zagadou yine geldi burada. Bakalım bir daha atalım şöyle. Buradan kaç gelecek? 4. Zardes'i de yine çıkarıyoruz. Bir kere daha yolu dönelim. Ondan sonra şu anlık bu videoyu bitirebiliriz. Şöyle bir Zardes. Ardından 4 attık. Keşke 3 atsaymışız. Şu şekilde bunu da yaptık. Bastık yine ve 5 geldi. Dude'yi alıyoruz buradan yine. Buradan bu şekilde Dude'yi aldık. Sırada ne var? 5 atmışız. 50 cevher. Bunu da bir alalım. Buradan geldik. Aldık. Sıradaki 85 olabilir mi? Olmadı. 500.000 coins oldu. Ve son bir kere daha atacağım buradan. Ardından bu 85'i açacağım. Ve buradan da 3 geldi. Hadi bir daha deneyeyim. Şuradan bir daha deneyeyim. Şu gelirse 2 tane 85 açarız. Gelir mi? Gelmedi. Bak 3 atıyor ya. Bak orayı direkt atlıyor ya. Tamam, sıkıntı yok. Geldik o zaman. Ve son 85'imiz bu videoda. Bakalım kim olacak? Fransa olursan güzel olur. Ve gidiyoruz. Fransa senet olsana, senet olsana. Bak yine geldi bak. 3 oldu. Bu videoda daha 3 oldu. Eminim bu 30 olacak. Ama bir tanesi Mbappe olursa çok güzel olur ve Zagado'yu yine çıkarıyoruz burada. Ve bu şekilde şu anlık sona gelebiliriz ama gerçekten baktığımızda şu an bence daha güzel oldu. Yani Mbappe'li ve trollemeli, yani Zagado'lu falan bayağı bir güzel bir yola dönüştü burası. Evet, yani daha dolu puanımız var. Bunları açacağız bakalım. Yani önümüzdeki videolarda açacağım. Daha neler çıkaracağız hep birlikte göreceğiz ama şu an için bir en az yani bu video işten bir 40-50 milyon rahat bir şekilde çıkarırız diye düşünüyorum. O da gayet güzel oldu. Videomuz sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.